Sen de gel ablam.
Annesi yok, anne. Anneleri.
Önce bir kadınlar, yani kadınlar öncelik vereceğiz. Önce bir kadınlarla görüşelim.
Annem buradaysa annem.
Önce anne. Anneleri alacağız. Önce anneleri alalım.
Anneler. Hadi abla.
Hadi abla. Hadi Onu al.
Sen gel, annen gel.
Annesi kalsın onu al.
Sen gel anne.
Annemle geleceğim. Biz zaten ikimiz tek.
Şimdi biz anneleri alıp bilgilerini alalım işte.
Şimdi kiminle görüşeceğiz?
Burada İkna değil.
Genel sekreter
Halkla ilişkiler.
Hayır, CHP'nin ikna odaları.
Yok. Ne ikna odaları, hayret bir şey.
Bak oradaki arkadaş diyor ki, seni iyi tanıyoruz, seni iyi biliyoruz.
Erhan bir de.
Buradaki insanları sen örgütlüyorsun.
Erhan.
Siz karışmayın ya.
Arkadaşım biz burada kadınlarla görüşüyoruz. Sen niye böyle yapıyorsun?
Hayret bir şey.
Arkadaşım
Görüşme bilgileri alacağız.
Görüşme hakkın var da bizim görüşme hakkımız yok mu?
Kim?
Yok yok, sadece görüşme, kimse öyle bir şey demiyor. Ne demek?
Erhan içerideki yetkili de genel sekreterin daha yardımcısının da yardımcısıymış.
Sürekli bir şey söylüyorlar.
Yardımcısının yardımcısı.
Yok yok. Bakın şöyle.
Var ya, onun da yardımcısı vardır kesin.
Şimdi yetkililer sizinle görüşme alacak.
Ama öyle söylenir mi? O dille konuşulur mu?
Kadınlardan sonra da erkekleri alacaklar. Bir şey yok yani. Her
Size yardımcı olmaya çalışıyorlar, tamam mı? Bakın o aşağıda oturamazsınız. Orası başkanlık girişi.
Kalktık geldik.
Çok güzel.
Hadi gel, tamam siz gelin.
İlla burada oturacağız diye bir şey
Saat 2'de annelerle görüşecek, sonra erkekler.
Şurada arkadaşa işte sen bilmem ben seni biliyorum, sen şey yapıyorsun.
Tamam, onları kapatalım arkadaşlar. Lütfen.
Biz önce bir kadınlar bir gidelim görüşelim. Kadınlar sonra da erkek arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Hadi problem çıkmaz.
Birbirimize elbette ki.
Onları da alalım. Burada
Van'dan geliyordum.
Çadırı da akşamdan sökmüşler.
Evet, söküp alınca aileler de çadırı görmeyince buradaki zabıta arkadaşlar da eylemin bittiğini ya da en azından ara verildiğini falan söyleyince aileler tekrar geri gidiyor. Biz burada bir 10-15 aile gördük. Burada eyleme devam etme kararı almışlar. Biz de onların yanında olduğumuzu, biz de mağdur ailelerden biriyiz. Biz de onların yanında olduğumuzu, eylemimize devam edeceğimizi söyledik. Fakat burada belediyedeki arkadaşlar burada artık eylem yapılmayacağını, çadır kurulmayacağını, bunun yasak olduğunu, ben bir emir kuluyum, tepeden herhalde ona böyle bir talimat gelmiş. Kendisi de böyle bir talimat gereği burada izin vermeyeceğini söyledi. Bizler de eylemimize devam edeceğimizi söyledik. Fakat burada çadırımız yok. Güneşin ortasında da otursak, bağrında da güneşin o kavurucu sıcağında da otursak biz çocuklarımızı almadan gitmeyeceğimizi, eylemimize devam edeceğimizi söylemişiz. Aileler de böyle bir şey söylüyorlar.
Fakat şu saate kadar belediyedeki arkadaşlar işte ailelerle önce burada toplu bir şekilde görüştüler. Fakat aileler ikna olmadı. Şimdi üçer beşer önce kadınlar sonra erkekler yani <laughs> CHP mantığı ikna odalarına alınacaklar. İkna edilirlerse eğer onlar herhalde geri gelecekler. Ya da bir şekilde ne yapacaklar bilmiyoruz. Fakat yine söylüyoruz, bizim burada ne BDP ile ne PKK ile ne devletle ne de AK Parti ile herhangi bir partiyle hiçbir bağımız yok, hiçbir ilişkimiz yok. Yani bizim bir partiyle ilgili herhangi bir durumumuz söz konusu değil. Hiçbir parti eleştirmeden toplu bir şekilde 15 yaşındaki çocuklar meselesi tek değil. Şimdi ben BDP'ye gittiğim zaman 18 yaşında benim kardeşim, 19 yaşında dediğim zaman bana ya kendi inisiyatifiyle gitmiş, özgür bir iradesi söz konusu diyorlar. Ben de diyorum ki ben sizle beraber askerliğe gitmeyelim, kardeş kanı dökmeyelim demedim mi? Ben de vicdanı, imani bir reddetmedim mi askerliği? Şimdi aynı şeyi askeriyeden beklenirken PKK'den niye istemeyelim, beklemeyelim? Biz PKK'nın de asker kardeş kanı dökme, dağa gelme. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri TSK'nın da veya işte AK Parti'nin de ya da iman sahibi herkesin, vicdan sahibi herkesin askere gelme, kardeş kanı dökme penceresinden bakıp nasıl askerliğe, askerlik yapmaya imani bir reddi varsa daha da aynı şekilde bir vicdani reddinin olması gerektiğini söylüyoruz. Aynı hassasiyeti askeriye için, askerlik için söyleyen arkadaşlar lütfen dağa çıkma noktasında da aynı hassasiyeti göstersinler. Çünkü bu iş sadece 15 yaşındaki çocukların kandırılıp götürülmesi meselesi değil. Burada 18 yaşında, 20 yaşında geleceğin doktoru, avukatı, binlerce öğrenci söz konusu. Benim kardeşim fizik tedavi okuyordu. Fizik tedavi okuyan çocuk Rojava'ya katılacağım diye çekilmiş. Tamam, bunun özgür iradesi olabilir. Belki kendi iradesiyle gitmiştir, belki kandırılmıştır. Nasıl gitmişse gitmiştir. Ama o çocuğun olması gereken çetelerle savaş değil. Olması gereken yer ya da işte dağda, Kandil'de silah almak değil. O çocuğun olması gerektiği yer üniversitesidir. Bu topluma, bu halka ancak bu şekilde bir faydası olabilir.
Millete faydalı olsun.